Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğimize hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatmamızı da yapalım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir fal bizi bekliyor. Büyük bir kısmetin gelmesiyle birlikte taşınma işleminiz var arkadaşlar. Uzun zamandır beri ev almak, taşınmak, yer değişikliği ile ilgili planlarınız varsa bu dönem bunu gerçekleştirmek için sizin önünüze fırsat kapıları açılmış oluyor. İki ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz bu taşınma işleminizin sizin kolaylaştırmak anlamında güzel gelişmeler sağlayacak. Hastalıkla ilgili sıkıntılarınız vardı. Onlardan artık yavaş yavaş sıyrılıyorsunuz. Biraz daha bünyeniz daha sağlıklı bir hale geliyor. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek olaylar veya takviyelerde bulunuyorsunuz. Mide bölgenizde biraz ağrınız var. Bu nazarın çok fazla olmasıyla ilgili arkadaşlar. Mideniz sırtınızın bel kısmı tam midenin hizasına gelecek olan yerde gelen ağrılar bu nazarla alakalı ki ben bu falı bakmaya başlamakla birlikte esnemeye de başladım. O yüzden beni zorlayacak bir fal olarak gözüküyor. İkili ilişkiler anlamında sizinle geçmişte ilişkisi olan, ayrıldığınız veya aranızda sorunlar olan kişilerle ilgili tekrar birleşmeniz söz konusu. Evlilikler için de geçerli arkadaşlar. Evliliklerinde sıkıntılar yaşayan, bir süre ayrı kalmak durumunda olanlar, biraz küs, biraz dargın olan kişilerin bu dönem evlilikleri, ilişkileri anlamında güzel gelişmeler var. Bunları daha sağlıklı bir ortam haline getirip birlikteliklerinin önlerini açacaklar olarak gözüküyor. Bir çiçek yeşermiş, hayatınızda kök salacak. Sizinle birlikte dost, ahbap veya sevgili anlamında hayatındaki ilişkisi olmayan kişiler için özellikle bu sevgili anlamında kelimesini kullanıyorum. Sağlıklı bir birliktelik, ileriye dönük hayatınızın merkezine alacağınız bir kişi söz konusu. Evli olan Başak burçları için sağlam dostluklar anlamına geliyor bu. İlişkiler anlamında sevgi bağı kuracağınız, karşınızdaki kişiye sonsuz güven duyacağınız bir ilişki gözüküyor. Uzun yollar var. İki tane özellikle şehir değişikliği veya arkadaşlar ülke değişikliğine dair gidebilir. Bu konuda öğrenciler zaten üniversite ile ilgili başlangıçlar yapıyor ama iş konusunda arayışlar yapanlar için de farklı şehirlerde iş başlangıçları gözüküyor.
Ev ayırması var. Yani normalde evet, mesela örnek veriyorum. A şehrinde yaşıyorsunuz. Ailenizle birlikte kalıyorsunuz. Sizin B şehrinde de çalışma şartlarınız veya eğitim şartlarınız oluşacağı için evinizin bir parçasını ayırıp orada yeni bir ev kurarak da hayatınıza devam edeceksiniz. Yani hem B şehrinde hem de A şehrinde ikametinize devam edeceksiniz olarak gözüküyor burası. O yüzden biraz bölünmüşlük, biraz seyahatler sizi zorlayabilir. Bu dönem fiziksel yorgunluklara sebebiyet verebilir ama bunlar tatlı yorgunluklar olacak. Çünkü önünüzde güzel bir dönem açılıyor. Bu dönemle birlikte hayatınızın kariyer anlamında gelecek kaygısını o içinizde hissetmenizle birlikte açılacak kapıları da bir araya getireceğiniz, hem kendinize bir iş anlamında çalışacağınız hem de gelişmek için eğitim alacağınız, seminerlere katılacağınız bir süreç gözüküyor. Bu dönem dolu dolu yaşayacaksınız, kendinize katacağınız çok farklı değerlerle birlikte yeni bir kimlik kazanmanız da söz konusu. Bunu yeni bir meslek arayışı olarak da düşünebilirsiniz. Yeni bir ortamda kendinize yer edinmek olarak da düşünebilirsiniz. İnanın bu kadar nazarı beklemiyordum. İkide bir videoyu kesip devam ediyorum. Sırf esneme olarak geliyor sizdeki nazarlar bana yansırken. Ben o şekildeyim. Zaten özel olarak fal baktığım kişiler bilir. Esnemenin ağırlaşması sizin üzerinizdeki şeylerin ne kadar yoğun olduğuyla bu dönem attığınız adımların her birisine neredeyse nazar değecek. Nazar konusunda tedbir almanızı, yani bu aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Ayağınızın dönüp neredeyse ayağınızı kırmanıza varacak kadar nazarınızın ağır olacağı anlamına geliyor bu. O yüzden evden çıkarken ister nazar duası okuyun, ister kendi üzerinize nazar boncuğu takarak nasıl bir yol izliyorsanız onu deneyin ama bunu yaptığınız şeyi sık sık tekrarlayın gün içerisinde, sizi zorluğa sokacak ya da bunlarla ilgili daha geniş kapsamlı bir tedbir alabileceğiniz, bir koruma yaptırabileceğiniz bir durum söz konusu olmalı bence. Çok ağır gözüküyor çünkü ben nefes almakta zorlanmaya başladım bunu anlatırken. Bu arada üzerinizdeki yüklerin ağırlığı, sorumluluklarınızla ilgili bir güzel gelişme olacak. Bu sorumluluklarınızın yerine getirme, Hani ben görevimi bitirdim artık bundan sonra ayaklarının üzerinde duracak ya da bundan sonra kendi kendini idame ettirecek bir iş olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bunun güzel gelişmeleri, bunun başarı hikayelerini dinleme zamanı geldi şimdi. Sürüncemede olan bir işin artık tamamlanmış, başarıya ulaşması söz konusu. Bir makam sahibi, bir koltuk sahibi bir kişiyle bir karşılıklı konuşmanız var ve bu kişinin size bir güç vermesi var arkadaşlar. Bu güç vermesi sadece sorumluluk anlamında değil, aynı zamanda yetki anlamında bir şeyden bahsediyorum. Aynı iş yerinde uzun süreli çalışan kişiler için terfi anlamına gelirken çok uzun süre olmadı ama yeni bir açılacak ofisimiz var veya yeni bir şubemiz var. Oraya gönderileceğim diye düşünebilirsiniz de. Yani biraz yer değişikliği aynı çalıştığınız iş yerinde de gözükebilir. Bu başlangıçlar sizin için güzel olacak. Hani tedbirli mekanda ferahlık vardır derler. Türkçe'de Osmanlıcadan geçme bir durum. Bunun gibi güzel bir olayın sizin hayatınızda yerleşik hale gelmesi. Yani bundan sonraki hayatınızda o şehirde devam etmek gibi bir karar alacağınız ileride de gözüküyor. İkili ilişkiler ama bunlar akrabalık ilişkileri, kan bağınızla olan ilişkiler, kardeşiniz veya kuzeniniz sizin yaşlarınızda çok da yaş olarak farklı yerlerde olmadığınız kişilerle ağız tartışmanız var. Bunun sebebi biraz aslında herkesin sizin yerinizde olmak isteyip ya da sizde olan bir şeyi onların da olmamasından kaynaklı biraz kıskançlık kokan bir durumdan kaynaklanıyor. Bununla baş etmek kolay değil. İnsanların fikirlerini de değiştirmek pek mümkün değildir. O yüzden bu konuyu kabullenip karşınızdaki kişiyi sizin hayatınıza müdahale edemeyecek şekle getirmenizde fayda var. Bunu nasıl veya ne kadar engellersiniz bilmiyorum ama bunu yapmazsanız da sizin hayatınız o nazarın şu an nasıl bu fincandan kalkmadığı gibi sizi de zorlayacak anlamına geliyor. Geçmiş ve gelecekteki arasında bu dönemde bir hesaplaşma var. Herkes eteğindeki taşları dökecek ve benim hakkım bu, ben bunu istiyorum diyecek sizden. Sizin de bunu isteme hakkınız var ama hukuki yollara başvurulmayacak. Sadece insanlar arasında konuşarak, tartışarak, yeri geldiğinde aslında şiddete başvurarak hak isteme taleplerinde bulunacaksınız olarak gözüküyor.
Evet, burada 3 tane toplu para girişi var. Bu toplu para girişlerinden bir tanesi geldiği gibi gidecek. Arkadaşlar bu dönem zenginleşmek kavramı sizin için normal olacak. Hani kazancınızın artması veya etrafınızdaki insanların üzerinde itibarınızın artması veya eğitiminizin herhangi bir şekilde insanlara yansıması üzerindeki gözle görülür bir varlık göstermesi haline gelecek. Kelimeleri seçerken biraz özenle seçmeye çalışıyorum ki net anlatabileyim. O yüzden arada duraksıyorum, kusuruma bakmayın. Bunu yaparken de dediğim gibi hem kendi kazancınız hem de etrafınızdaki insanlara faydanız fazlalaşacak. Bu da sizin itibarınızın daha da fazlalaşacağı anlamına geliyor. Yatan bir hastanızla ilgili bir haber duyacaksınız ve bu hastanızı ziyarete gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Siz ne kadar gitmek istemeseniz de bu ziyareti gerçekleştirmeniz ileriki dönemde pişmanlıklar yaşamamanız için gerekli olarak gözüküyor. Bir araba ile ilgili bir sıkıntı var. Eğer kendi arabanızla ilgili bir varlığınız varsa veya kullandığınız bir araba varsa bu dönemde trafik kazalarına, sizin hatanız olmayabilir ama karşıdaki insanları engelleyemezsiniz. O yüzden bu dönem trafikte dikkatli olmanızda fayda var. Zaten gökyüzü olayları da sizi kazalara açık bir hale getirmiş gözüküyor. Hem nazarla alakalı hem de gökyüzünün verdiği mesajlarla alakalı olarak sizin bu dönem küçük tedavi edilebilecek sonuçlar veren kazalar, ev kazaları, trafik kazası veya sokakta normal halde yürürken bile ayağınızın dönüp burkulması gibi ya da kırılması gibi şeyler olabilir. Ha, burada Allah korusun kelimesini elbette ki kullanıyorum ama bunu anlatırken de ister istemez ne kadar neyi gördüğümü de anlatabilmek için bu kelimeleri kullanıyorum. Bunlar dua değil, dillendirmeden de insanları uyaramıyoruz sonuçta. O yüzden burayı yanlış anlamamanızı rica edeceğim. Evet arkadaşlar, hanenizin içerisinde temiz aydınlık 3 parça halinde kısmetiniz var. Dediğim gibi bir tanesini ödemeler konusunda yapacaksınız. Ama iki parçasını, özellikle bir tanesini yatırım amaçlı kullanacağınız bir mevduat olacak ya da bir birikim olacak. Bunu ileriki dönemde bir mülk alma adına kullanacaksınız.
O yüzden biraz dikkatli olmanızda, birikiminizi biraz daha fazla yapabilmek için uğraşmanızda fayda var. E harfli bir kişiyle bir konuşmanız var. Bu dönem işlerinizin ters gitmesi olası. İstediklerim neden olmuyor diye düşünmeyin. Sadece bu geçici bir dönem. Ekim'in 20'si 25'inden sonra daha rahat hareket edebilirsiniz. En azından ben şöyle bir şey gördüm bugün şu zamana kadar baktığım şeylerde. Ekim'in 30'u ve 31'i genel anlamda etkileyici bir tarih olacak. İnsanların köklü değişimlere karar verip uygulamaya başlaması gibi bir tarih olacak. Bununla ilgili güzel gelişmeler var. Başak ve yükselen Başaklar için bu tarihi değerlendirmelerinde fayda var. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu Ekim'in 15'inden sonraki süreçte, özellikle 20'sinden sonraki tarihlerde daha güzel gelişmeler olacağını da hatırlatalım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.